Evladım babanla Nalan nerede Allah aşkına? Seni niye götürmediler yanlarında?
Niye götürsün ki arkamdan rahat rahat atıp tutsun işte. Gerçi karşısındayken de yerin dibine sokuyor sağ olsun. Hiç çekinmiyor.
Allah vere de kıza kötü bir şey söyleyip kalbini kırmasa.
Günaydınlar efendim.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, Günaydın. Feride Hanımcığım. Rahat uyudunuz mu inşallah?
Evet, çok güzel bir uykuydu. Ee, temiz hava hepimize çok iyi geldi. Şahane oda, muhteşem yataklar. Uyumamak mümkün değil.
Oh ne mutlu bize.
Rafet Beyler yoklar mı hala?
Ee, efendim yürüyüşe çıktılar. Ee, birazdan gelirler. Siz buyurun oturun. Buyurun buyurun.
Geldiler zaten.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Sayın Valim, günaydın hanımefendi.
Günaydın.
Günaydın. E, gelinimle şöyle biraz yürüyüşe çıktık, biraz hava alalım dedik.
İyi yapmışsınız.
İyi geçti galiba. Ee, anneciğim bir yukarı çıkabilir miyiz? Biraz üşüdüm de kalın bir şeyler giyeyim.
Aa,
Kahvaltı edelim sonra çıkarız. Sıcak burası, ısınırsın.
Şimdi giysem bayağı üşüdüm anne. Çok üşüdüm lütfen.
Görüyorsunuz kaç yaşına gelirlerse gelsinler böyle hep anne, anne, anne. Peki çıkalım.
üşümüş annesi. Hadi kahvaltıya bekliyoruz.
Hemen geliyoruz.
Tamam ayakta kaldınız.
Hayret bir şey ya. Alt tarafı üstüne bir şey giyecek diye orada yukarı çıkıyorlar.
Buyurun.
Tam bir prenses.
Tamam anneciğim hazırım açabiliriz.
Dur bekle, bekle. Sedat da geldi mi? Doğru söyle. Babası Sedat çağırdı mı?
Yok anne olur mu öyle şey? Sadece Rafet Bey'le ikimizdik.
Peki o bir yerine dokundu mu, eline falan? Böyle hani kızım mızım deyip omzuna, beline elini attı mı? Doğru söyle.
Yok dokunmadan açar mısın ne olur?
Doğru söyle bak, kızmayacağım.
Yok yok anne niye öyle bir şey yapsın? Dokunmadı diyorum.
E niye çağırmış sabahın köründe o zaman? Ne konuşacaktı seninle?
Ş- şey... Ah. Sahura eşlik etmemi istedi. Hani biraz yürüdük. S- Sadece sohbet etmek istemiş. Sohbet etmek istemiş.
Eşliğine de yürüyüşüne de Sedat'ına da Rafet'ine de tövbe yarabbi ya. Sen de koşarak gittin değil mi akılsız?
Çok özür dilerim anneciğim. Anneciğim ne olur lütfen aç, lütfen aç. Çok altıma yapacağım.
Bu niye nemli böyle? Nerede ıslandı bu? Ha?
Şey...
Cevap ver bana.
Terlemişimdir anne, te- terlemişimdir. Üst üste giydim. Terlemişimdir ondan.
Bak Nalan, eve gidene kadar gözümün hizasından, dizimin dibinden ayrılmayacaksın. Dün akşamki gibi o Sedat denen herifin yanına sokulmayacaksın. Duydun mu beni? SEDAT'A yaklaşmak yasak. Anlıyor musun?
Tamam, tamam anneciğim, söz veriyorum. Çok teşekkür ederim, hallederim gerisini, olmuştur, tamam.
Elimden bir kaza çıkmadı. Ay Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol. Nasıl bir cehenneme attın beni? Ay yardım et ya Rabbim. Yardım.